Hadi bakalım. Bu taraftan gidiyoruz. Çok rüzgar var ya. Rüzgar bizi uçurmazsa iyi.
Evet baba, bayağı güzel.
Abi dur, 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 dur.
Baba.
Ne oldu Berat?
Karşıda bir şey gördük baba.
Ne gördünüz karşıda?
O kertenkele.
Kertenkeleye benziyor.
Ne?
Kertenkele o.
İn bakalım Berat. İn in in.
Sanırım.
Kertenkele mi? Hani nerede? Ben göremiyorum Berat. Nerede kertenkele?
Orada bak oraya bak.
Bak orada bak.
Hani? Ben göremiyorum Berat.
Baba yere baksana.
Bakayım. Aa, yaprak bu. Aa, kertenkele.
Kertenkele bu.
Baksana Berat. Aman.
Onun kuyruğunda sanırım bir tane yaya var.
Kuyruğu kopmuş bunun.
Kuyruğu kopmuş Berat.
O yüzden ölmüş bence.
Ölmüş mü?
Ölmüş olabilir.
Evet.
Bir tane çubuk getir bakayım Buğra. Bir ağaç bul bakayım bir tane buralardan.
Bakalım.
Bak.
Şuradan bir ağaç bul bakayım Berat.
Az önce
Şuralardan bir ağaç bulmamız lazım. Bir dokunalım ağaçla bakayım ölmüş mü yaşıyor mu? Berat bir dokun bakayım. Yaşıyor mu?
Hayır, yaşamıyor.
Dokun bakayım.
Hareket etmedi.
Ver bakayım bakayım. Buğra dokun bakayım. Yaşıyor mu?
Yok.
Gözleri açık ama. Bir ver bakayım, ver bakayım.
Sanırım gözleri açık ölmüş.
Aa, ölmüş bu.
Ölmüş.
Kuyruğu kopmuş bunun. Ve ölmüş, buraya kadar gelebilmiş. Daha fazla gelememiş baksana. Aa, kuyruğu şuradan kopmuş. Bu biriyle savaşmış galiba.
Olabilir evet. Başka bir kertenkeleyle
Baba,
Başka?
savaşmış olabilir.
baba, hani biz geç, baba, hani biz geçenlerde şu boyunun üstünde de bir tane kertenkele görmüştük.
Baksana. Efendim Berat. O bizim borunun üstünde gördüğümüz kertenkele bunun yavrusu olabilir mi?
Olabilir.
İşte ben de tam onu diyecek.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bu kertenkele var ya, bence balımla savaşmış.
Olabilir.
Baksana şurada diş izi var baksana. Şu altına bak, dur az önce gördüm ben.
Evet.
Baksana şuraya. Bak şurada diş izi var.
Burada boynunda da var bak.
Boynunda da var. Bu balımla savaşmış. Balım bununla mücadele edememiş. Bırakıp kaçmış. Bu da buraya kadar gelmiş.
Gelebilmiş.
Ondan sonra burada ölmüş. Yazık ya. Keşke.
Balım da kuyruğunu koparmış.
Balım da kuyruğunu koparmış, yemiş büyük bir ihtimal.
Olabilir.
Ya balım var ya. Gerçi aslında balımın burada olması iyi bir şey ya.
Sanırım bayım da ölmüş.
Bölmüş mü? Yok, bence balım buralarda oğlum. Balım hiç ölür mü ya?
Zaten biz şurada abiyle oyun oynarken anne kediyi görmüş olabiliriz de.
Ben sana bir şey diyeceğim. Sen balımı hatırlıyor musun? Parkta ne çıkardı balım toprağın içinden?
Ne?
He?
Kırk ayak.
Kırk ayak çıkardı kocaman geçen sene.
Evet.
Evet.
Yani
Geçen sene değil. O çok.
evet, balımın aslında balımın olma evet.
Çok önceden çıkarmıştı.
Evet Berat. Aslında balımın olması çok iyi bir şey.
Hı hı.
Niye biliyor musun? Çünkü buradaki bütün zararlı böcekleri, örümcekleri hepsini yiyor.
Yakalıyor. <laughs>
Yakalıyor vallahi. Bunu, bu zararlı değil ama keşke buna dokunmasaydı ya. Vallahi kertenkele e, dokunmadığımız sürece zarar vermez Berat.
Ben anneye haber vereyim, o da görsün.
Hadi koş anneyi bir çağır gelsin, anne de görsün. Ne yapacağız Buğra şimdi bu kertenkeleyi?
Toprağın içine koyalım.
Ha?
Toprağın şuraya koyalım.
Toprağın oraya mı?
Artık ölmüş, yaşamaz.
Dışarıda bahçeye gömelim ya.
Olur.
Vallahi götürüp gömelim bahçeye. Kertenkelecik kusura bakma, şansına küs. Senin ömrün bu kadarmış. Seni biz biraz sonra götüreceğiz. Bahçeye gömeceğiz. Gerçekten yaşamıyor değil mi?
Yaşamıyor, yok.
Vallahi ölmüş ya.
Ölmüş valla. Boynundan da darbe almış. Baksana bir diş izi var. Bu muhtemelen balımla savaştı. Hadi çabuk ol Berat, seni bekliyoruz.